Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Steve iki bin otuz beş kanalından Steve arkadaşlar. Bugün size Hometech, Hometech tele, tabletlerde veya telefonlarda renkleri nasıl tersine çeviririz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen cihazımızda bulunan ayarlar bölümüne gidiyoruz. Dondu, ha. Ayarlar bölümüne gidiyoruz arkadaşlar. Birazcık sizi bekleteceğim ama hemen buradan arkadaşlar erişebilirlik kısmına giriyoruz. Buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Fırçayı açayım. Fırça. Gördüğünüz gibi burada rengi tersine çevirme yazıyor arkadaşlar. Hemen bunu açık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazın rengi tersine döndü. Şimdi bakın her şey, bütün renkler tersine döndü. E, bu Hometech telefon, te, telefon ve tabletlerinde böyle ama başka markalarda da buna benzer yollardan yapılabilir. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, burada arkadaşlar şey açayım. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, şurada bir amblem olacak, abone ol diye. Buna tıklamayı, burada da bir bildirim butonu olacaktır. Onu da açmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan herhangi bir videomu izleyip beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Daha detaylı göstermek istiyorum gördüğünüz gibi. Unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.